Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Özge Gürel ve Serkan Çayoğlu çiftinden yepyeni kareleri sizler için düzenleyip video haline getirdim ve sizler için sunmaktayım. Umarım sizler de muhteşem videolarımı beğenirsiniz. Serkan Çayoğlu ve Özge Gürel yıllardır sevgililer ve çok mutlular. Yakın zamanda yazda düğünleri bekleniyor. Çiftimiz düğünlerinin olacağını sosyal medya hesaplarından duyurdu. Biz de Serkan Çayoğlu ve Özge Gürel severler için birbirinden güzel kareleri, en muhteşem kareleri bir araya getirip sunmaktayız. Sizler de çiftimizin yeni videolarının gelmesini istiyorsanız emeğe saygı olarak videolarımı beğenip ve kanalıma abone olmanız yeterli. Bol bol yorum yazın ve bildirimi her zaman açık bırakın ki videolarımı ilk önce siz görün. Şimdilik bu kadar. Yeni videolarla görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. İyi seyirler.